Yeni bir umutla merhaba. Arkadaşlar yine bir soru çözüm videosuyla karşınızdayız. Testimizin konusu toprak. Testimize geçmeden önce bu tür videolar sizin için yararlı oluyorsa kanalımıza destek vermeyi lütfen unutmayın. Peki arkadaşlar, testimizi açıyorum. Toprağın hikayesi ve test 2. Bir yörede mekanik çözülme fazlaysa bu yöre için yukarıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Yukarıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Kalemimi de bir kenara hazırlıyorum. Peki arkadaşlar, mekanik çözülme nerede olur? Özellikle çöllerde. Peki o zaman buradan nem oranı azdır. Toprak oluşumu yavaştır. Günlük sıcaklık farkı fazladır. Kayaçlarda parçalanma hızlıdır. Bitki örtüsü gürdür. Bu yanlış. İkinci sorumuz. Yumuşak kireç taşı ve kirli kireç taşı bakımından zengin olan toprak tipi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar kireç taşı diyorsa bunlar. Şimdi bizim bazı topraklarımız vardı. İntrazonal topraklar. Bunlar halomorfik, hidromorfik ve kalsimorfik. Halomorfik tuzun şekillendirdiği, hidromorfik suyun şekillendirdiği, kalsimorfik kirecin şekillendirdiği topraklar. Cevap Bursa. Peki gelelim arkadaşlar üçüncü sorumuz. Toprak türüyle üretilen tarım ürünü arasında yakın bir ilişki vardır. Türkiye'de tahıllar çok geniş arazilerde üretildiğine göre hangi toprak türü ülkemizde daha yaygındır? Peki tahıllar genelde step iklimde yetişir. Demek ki ülkemizde hangi toprak türü yaygındır? Kahverengi orman hayır, çernozem hayır, terrarosa, podzol hayır. Kahverengi step toprakları. Peki yukarıdaki verilen Türkiye haritasında gösterilen alanlardaki toprak türleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi 1 numara İç Anadolu'da. Peki İç Anadolu'da ne var? Step. 2 numara Çukurova. Peki Çukurova'da ne var? Alüvyal. Peki 3 numara Trakya. Peki Trakya'da kirli toprak, dönen toprak dediğimiz vertisol. Sol toprak.
Geliyorum sırada 5. sorumuz. 5. sorumuz arkadaşlar. Yukarıda intrazonal topraklara ait kavram şemasında işaretiyle gösterilen, soru işaretiyle gösterilen yere aşağıdakilerden hangisi yazılabilir? Şimdi intrazonal topraklarımız nelerdi? Halomorfik, hidromorfik, bir de kalsimorfik. Halomorfik, hidromorfik, kalsimorfik. Peki halomorfik tuzun şekillendirdiği, hidromorfik suyun şekillendirdiği, kalsimorfik kirecin şekillendirdiği toprak. Peki litosoller taşlı, çernozyon, karasal iklimde moren, buzulların biriktirdiği, kolüvyal ise dağ eteklerinde biriken topraklardır. Gelelim 6. soru. Yukarıda verilen faktörlerden hangisi toprak oluşumunu doğrudan etkilemez? Toprak oluşumunu etkileyen unsurları hatırlayacak olursak, yer şekilleri, eğim, bakı, yükseklik toprak oluşumunu etkiler. Zaman. Örneğin 1 santimetre kalınlığındaki bir toprak 100-150 yılda oluşur. Peki bitki örtüsü humus sağlar, kayaç yapısı, ana kayaç horizon şeklinde toprağa değişik mineraller katar. Peki rüzgarların toprak oluşumunda doğrudan bir katkısı yoktur. Sadece fiziksel çözülmelerle dolaylı katkı sunabilir. Gelelim 7. sorumuz. Yukarıdaki verilen dünya haritası üzerinde gösterilen alanlardan hangisinde kahverengi orman toprakların görülmesi beklenir? Şimdi arkadaşlar buradaki toprakların ne olduğunu tane tane görelim. Tane tane görelim. Peki 1 numara Güney Afrika'da Terra Rosa. Peki 2 numara Batı Kanada ve Güney Alaska'da kahverengi orman. Peki 3 numara tundra. Peki 4 numara Avustralya'nın içi çöl toprakları. 5 numara podzoller. Aşağıdaki verilen yerlerden hangisinde fiziksel çözülme daha etkilidir? Fiziksel çözülme karasal iklimlerde etkilidir arkadaşlar. Kurak iklimler. Doğu Karadeniz nemli, Zonguldak nemli, Mersin nemli, Menteşe nemli, Diyarbakır karasal iklim, step iklimi. Peki geliyoruz soru 9. 9. sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Killi kireçli, bakın ne diyor? Killi kireçli depolar üzerinde oluşan topraklardır. Kurak dönemde çatlar, yüzeydeki taş toprak yarıklara dökülür. Yağışlı dönemlerde şişer ve taş toprak dışarı atılır. Yukarıda anlatılan toprak tipi aşağıdakilerden hangisidir? Peki killi kireçli toprak vertisol. Verti dönmek, sol toprak, dönen toprak. Mesela Trakya'da var. Anadolu'da da taş doğuran denir.
Gelelim soru 10. Aşağıdaki tabloda 5 farklı merkezin yıllık sıcaklık farkı ve yağış miktarları verilmiştir. Verilen bilgilere göre diğer faktörler yok sayıldığında hangisinde fiziksel, hangisinde kimyasal ayrışma en fazladır? Peki fiziksel ayrışma hangisinde olur? Yağışın az olduğu karasal. Mesela fiziksel çöllerde. Peki çölün özelliği nedir? Sıcaklık farkı çok. O zaman 3 numarada fiziksel olur. 3 numara. Çünkü sıcaklık farkı 44 derece, yani bayağı çöle yakın. Yağış da çok az. Peki kimyasal çözülme yağışın çok olduğu yerde olur. O zaman fiziksel çözülme nerede görülecek? 3 numarada görülecek. Fiziksel 3, kimyasal 1. Geldik 11. sorumuz. Soruyu biraz evet şöyle alalım. Bir sorunun şıkkı da kaymam olmuş. Bir saniye. Bir soru eksik yani. Toprağı oluşturan unsurlardan hangileri toprağın fiziksel ve kimyasal yapısı üzerinde diğerlerinden daha fazla etkilidir? Arkadaşlar toprağın şekillenmesinde en etkili faktör iklim ve bitki örtüsüdür. İklim ve bitki örtüsüdür. Yani 2 ve 3. Gelelim 12. sorumuz. 12. sorumuz. Kimyasal çözülmenin en az olduğu yerlerde toprak oluşumu yavaştır. Buna göre haritada gösterilen yerlerin hangisinde toprak oluşumu daha yavaştır? Şimdi toprak oluşumu yavaş olduğu yeri soruyor. O zaman kimyasal çözülme az olacak. Peki toprak oluşumu nerede hızlıdır? Ekvator. Peki ekvatoru biz nasıl buluyoruz? Adaların üstünden çizerek. 3 numara ekvator. Toprak oluşumu hızlı. Peki 1 numara Akdeniz, toprak oluşumu normal hızla. 2 numara okyanus iklimi nemli. 5 numara okyanus, muson. Peki 4 numara çöl. Peki çölde toprak oluşumu yavaştır. 13. sorumuz. 13. sorumuz. Diyor ki zonal toprakların içinde en verimlisidir. En verimlisi. Ukrayna ve Güneybatı Rusya'da yaygındır. Kara topraklar da denir. Yukarıda bahsedilen toprak türü hangisidir? Kahverengi orman, ılıman okyanus ikliminin toprağıdır. Çernozyom işte bu topraktır. Terra rosa Akdeniz ikliminde kalker üzerinde olur. Podzol sert karasal iklimin toprağıdır. Step de step ikliminin toprağıdır.
Peki gelelim 14. soru. Zonal. Yukarıdaki zonal topraklara ait kavram şemasında soru işaretiyle gösterilen yere aşağıdakilerden hangisi yazılabilir? Peki o zaman biz zonal toprak arayacağız işte. Alüvyal azonaldır. Litosol azonal birikmeyle oluşmuş. Alüvyal akarsuyun biriktirdiği. Litosol taşlı. Peki kalsimorfik intrazonal terrarosa Akdeniz ikliminde oluşan zonal bir toprak. Lös rüzgarın biriktirdiği bir topraktır. Peki bu testimizin sanırım son sorusu. Evet, son soru. Soruyu az bir yukarıya aldım. Yukarıda aşağıdaki topraklardan hangisine ait bir bilgi verilmemiştir? Yerli toprakların en verimlisi. Peki nedir bu? Çernozyum. Zonal toprakların en verimlisi. Kara topraklarda denir. İkincisi rüzgarın taşıyıp biriktirdiği. Peki rüzgarın biriktirdiği lös, ince tozlardan oluşur. İğne yapraklı orman sahasının toprağıdır. Peki bu nedir? İğne yapraklıysa soğuk nemli Sibirya'daki podzoller, Kanada'daki podzoller. Akdeniz iklim bölgesinin toprağıdır. Peki o nedir? Terrarosa. Peki alüvyal nedir? Akarsuların biriktirdiği topraklardır. Evet arkadaşlar, bir soru çözüm videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medyanızda paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni bir soru çözüm videosunda görüşmek üzere.